Selamünaleyküm, hayırlı günler diyorum değerli arkadaşlar. Sizlerle bugün kısaca yine gündemle ilgili birkaç konuyla ilgili bağlantılı olarak kısa bir sohbet yapacağız. Ben kısa düşüncelerimi ifade edeceğim sizlere. Şimdi Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un 3. maddeyle ilgili, anayasanın 3. maddesiyle ilgili önce açıklaması, sonra da maddelerle ilgili bir kaygımızın olmadığı ifadesi tabii toplumun tepkisinden sonra geri adım olarak algılanabilir. Sayın Numan Kurtulmuş burada Türk milletinin ya da kamuoyunun tepkisini ölçmeye çalışmıştır. Ve Türk milletinin o noktada ne kadar ciddi durduğunun da farkına varmıştır ve mesajını da almıştır. Bu anayasanın yeni anayasayla ilgili veya ilk dört madde ilgili bağlantılı olabilir şekilde bu tarafa geldiğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölünmez bütünlüğünü korumak amaçlı bu çabalarıyla birlikte bildiğiniz üzere Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi PKK terör örgütü sorunu. Bu konuyu niçin konuşmak istedim? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir önceki çözüm sürecinde büyük elini uzatmış. PKK terör örgütünün silahını bırakması kaygısıyla masaya oturacağını, devletin oturmasa bile hükümetin oturabileceğini ortaya koyarak devletin kurumlarının, birimlerinin başındaki insanlar görüşmelerini yapmış. Fakat masadaki görüşmeler sonucunda PKK terör örgütü silahını bırakmamış, silahlarını bırakmamıştır. Şimdi bugünlerde tekrar bir açılım çözüm süreci gibi bazı konuşmaları geçiyor siyasi kamuoyu da falan. Gördüğüm kadarıyla bunun içinde bir bazı yazarlar, çizerler alttan ısıtmaya çalışıyorlar. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da, Sayın MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de yaklaşımları bu konuda olumlu yaklaşımlar. Yani toplumun gerginliklerini azaltmak amaçlı, toplumu birleştirmek amaçlı, toplumun kaygılarını ortadan kaldırmak amaçlı yaklaşımları doğru yaklaşımlardır. Hakeza MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM'li milletvekilleriyle tokalaşması ve devamında Sayın Devlet Bahçeli'ye tepki verilmesi ve nasıl olur da böyle bir şey olur falan şeklinde, daha doğrusu sert perdeden Devlet Bey'i eleştirmeleri oldu Türk kamuoyunun. Daha doğrusu her durumun yazarların, çizerlerin diyelim. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli burada grup konuşmasında ifade ettiği gibi de bizler toplumda barış, huzur olsun diye elimizi uzattık. Biz Hatta grup konuşmasında Abdullah Öcalan eğer bir şey yapmak istiyorsa silahlarını bıraksın ve bütün örgütü lağvetsin. Ondan sonra gelsin, eğer bu şekilde gelirse de muhatap alınabilir şeklinde bir yaklaşım da sergiledi. Bu doğru bir yaklaşımdı aslında. Yani burada devlet Abdullah Öcalan'ı ve PKK'yı baz almaz şu an için. Devlet ancak silahını bıraktıktan sonra, kendini lağvettikten sonra devletin kurumları ona göre yeniden bir yaklaşım sergileyebilir. Ama bu açılım süreci gibi olmamalı zaten. Çünkü neden? Açılım süreci zehirli bir süreçtir. Geçen defa olmuştur. Yine aynı şekilde süreç. Ya bu eğer öyle bir süreç olacaksa olmaması gerekiyor normalde. Ama bu sürecin artık karşılıklı bir karşıda bir muhatap var şeklinde olmayacak. Devlet Bey'in söylediği de, Sayın Devlet Bey'in de söylediği de budur. Yani eğer bir şey ortaya çıkacaksa bu fedakarlığı artık terör örgütü ve Abdullah Öcalan yapmak zorunda. O yapmazsa o zaman devletin nasıl silah bırakmadıysa devletin gücü de ortaya çıkacaktır. Bu devletin gücü de onun gereğini nasıl bugüne kadar yapmışsa bundan sonra da yapacaktır şeklinde oldu. Şimdi açılım süreçleri, neyin açılımı olduğunu ben aslında kendi kişisel düşünce olarak neyin açılımı olduğunu da anlamış değilim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde haklar ve özgürlükler açısından neyin eksikliği var onu da hala ben anlamış değilim. Yani toplumu takip ediyorum, çevremi takip ediyorum. Herkesin yaşama kalitesinden, hak ve özgürlüklerinden, düşünce özgürlüklerinden ne kadar söyleyebileceği söz, yaklaşım varsa hepsini ifade edebiliyor. Yani burada devletin dili Türkçedir, eğitimi Türkçe olacaktır. Resmi dili Türkçedir. Türkiye Cumhuriyeti Türk milleti kavramı içerisinde bir bütündür. İçindeki etnik kökenliyle hepsi bir bütün olarak Türk milleti olarak kabul etmişler anayasa. Fransa içindeki etnik kökenliyle Fransa'dır. İtalya İtalya'dır. İspanya içindeki etnik kökenliyle İspanya'dır. Yani burası Türkiye Cumhuriyeti. Yani burada kendi içerisinde açılım adı altında dünyanın birçok yerinde örgütler silahları bırakıp masaya oturmak gerekiyorsa oturmuşken silahlarını bırakmadan, kendini lağvetmeden kendini muhatap olarak kabul etmesi bu devletin mümkün değildir. Ve bunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşların hiçbirisi kabul etmez ve etmeyecektir de. Onun için anayasa yapılırken ya da yapılacağı zaman bu tehdit ya da bu boşlukların dikkat edilmesi gerekiyor. Bunları aslında Devlet Bey'in grup konuşmasından sonra biraz daha böyle derinlemesine anlatmak isterdim fakat çok uzun bir süre alacaktır. Onun için bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar hepinize hayırlı günler. Selam ve saygılarımla. Selamun Aleyküm.